Merhabalar sevgili Balık burcu dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizler için güzel bir kahve falı bakacağım. on iki on dokuz Temmuz haftasına niyet aldım dostlar. Falıma geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ve falıma geçiyorum. Balık burcu arkadaşlarım için şöyle fincanımızı açalım ve başlayalım. Evet, şöyle bir bakalım. Evet arkadaşlar, biraz böyle duygusal bir dönemden geçiyorsunuz. E, duygularınız yoğun. Yalnız olan balık burcu arkadaşlarım, e, yalnızlığınızı sorguluyorsunuz. E, daha böyle hayallerinizi artık kavuşmak, gerçekleştirmek istiyorsunuz. Doğru insanı bulmak istiyorsunuz. Doğru insanla karşılaşmak istiyorsunuz. Partneri olan arkadaşlarım veya partneriyle sıkıntı yaşayan arkadaşlarım, partnerinize ihtiyaç duyuyorsunuz. Evlilik, ilişki, her neyse ona ihtiyaç duyuyorsunuz. Çünkü daha duygusalsınız bu aralar e, ve biraz daha böyle e, ihtiyaç duyuyorsunuz arkadaşlar partnerinize. Şimdi bir E harfi görüyorum. E harfi ile bir konuşma yapıyorsunuz ve uyarıyorsunuz arkadaşlar bir E harfini. Artık bundan sonra dikkatli ol, dikkatli adım at, gözüm üzerinde diyorsunuz. Ve karşınızdaki kişi bu uyarıyı çok ciddiye alacak ve kendini artık düzeltmeye başlayacak ki bu konuşmayı yapmanız da çok çok iyi olacak aslına bakarsanız arkadaşlar. Şimdi geçmişten gelmek isteyen birisi var, dönmek isteyen birisi var ama arkasından çekiştiren kim? Birisi de böyle arkasından çekiştiriyor. E, gönlü, kalbi size doğru gelmek istiyor fakat böyle bir etken bir şey, negatif enerji onu çekiyor. Şu an için iletişime geçemiyor. Ama aklı kalbi sizde, bakın gece gündüz sizi düşünüyor diyor. E, işte telefon konuşmaları yapacaksınız arkadaşlar. Bu kişiyle ilerleyen zamanlarda telefon görüşmeleri yapacaksınız. Hemen bir araya gelmiyorsunuz ama bayağı bir e, görüşme yapacaksınız. İşinizle ilgili bakın plan, proje yapan balık burcu arkadaşlarım, üç vade beklemeniz gerekiyor. üç gün üç haftalık bir süreci beklemeniz gerekiyor bazı şeylerin sonuçlanması için. Lütfen sabırla bekleyin. Ee, aynı zamanda böyle e, Olumsuz konuşmalar yapmayın. İşinizle ilgili, özellikle işinizle gücünüzle ilgili olumsuz konuşmalar yapmayın arkadaşlar. Üç vade bekleyin ve sabırlı olun. Güzel sonuçlar alacaksınız. Yeni başvurduğunuz bir şey de olabilir. Yeni başladığınız bir iş de olabilir. E, işinizle ilgili bir durum da olabilir. Kariyerinizde bir yükselme. Üç vade diyor. İnşallah hayırlısıyla karşılığını alacaksınız. Ee, bir kişiyle ilgili kafanız karışıyor. Ee, sanki böyle belirsiz davranan, tutarsız davranan, dengesiz davranan bir insanla ilgili kafanız iyice karışıyor ve elinizi şöyle uzatmışsınız, tamam artık yeter diyorsunuz. Dur, ne ileri git ne geri git. Yani senden hiçbir şey beklemiyorum diyorsunuz sanki karşınızdaki insan arkadaşlar. Tutarsızlıklarından, dengesizliklerinden bıkmışsınız, yorulmuşsunuz. E, bu kişiyi böyle elinizde iteceksiniz. Uzun yollara seyahatler söz konusu olabilir. E, uzun yollarla bağlantılar söz konusu olabilir arkadaşlar. İşle ilgili bağlantılar olabilir. Ee, sevdiğiniz bir insanın uzun yola gitmesi, oraya yerleşmesi, böyle bir bağ kurulacak bakın. Veya uzun yoldan e, bir kişi yine aynı şekilde gelebilir. Yani bir bağ var, bir bağlantı var. E, böyle bir durum oluşacak diyor. Şimdi bir evle ilgili bakın, bir ev ya da araba anahtarı e, var arkadaşlar ama sanki böyle gitgide uzaklaşıyormuş gibi. Planlarınızı çok dikkatli yapın. Ee, gelir gider dengesini çok dikkatli bir şekilde sağlayın arkadaşlar. Bolluk bereket enerjisi üzerinizde inşallah. Daha da iyi olacak ama harcamalarınıza dikkat edin. Sanki böyle almak istediğiniz büyük bir şeyi erteleyebilirsiniz eğer dikkat etmezseniz. E, o yüzden çok dikkatli olmakta fayda var. Evet. Şimdi bakalım. Eğitim almak, kendinizi geliştirmek, bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Bazı balık burcu arkadaşlarım böyle içi kıpır kıpır, yeteneklerini değerlendirmek isteyen arkadaşlarım da var. Aynı zamanda kendini geliştirmek, değiştirmek, eğitim almak, kursa gitmek, yani böyle bu tarz şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Adımlar atabilirsiniz. Güzel de olacak. E, gayet iyi. Sosyal çevrenizi de e, genişletiyorsunuz. Yeni insanlarla tanışıyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel, böyle bir e, güneş gibi de parlıyorsunuz. Dikkat çekiyorsunuz bu aralar yine. E, sevgili balık burcu dostlarım. Gözler üzerinizde şimdi. Bir kalp var. E, Böyle bir uzaklara gitmiş gibi, yani gitgide küçülmüş gibi ya da e, birilerini kaybettiğinizi düşünüyor olabilirsiniz. Bakın görüntüde kaybettiğinizi düşünüyor olabilirsiniz ama kaybettiğinizi e, düşündüğünüz kişi aslında size karşı böyle bir dönüş yapacak. Aslında e, kaybetmediğiniz ya da size olan sevgisi, aşkı bitmemiş, tükenmemiş. Fincanın başında da gördüm sanırım. E, ilk başta da söyledim. Böyle e, bir geri dönüş var arkadaşlar, olacak ama engeller var ama olacak inşallah diyorum. Beşli zamanlar gördüm. Beş gün beş haftalık süreçlerde ol- olacağını düşünüyorum. Alacağınız bir haberden yüzünüz gülüyor. S, E harflerinden alacağınız bir haberden yüzünüz gülüyor. Böyle dua ediyorsunuz. Bir yakınınız, bir sevdiğiniz için bir duanız var. Sanki böyle bir başarısıyla ilgili, işiyle ilgili, eğitimiyle ilgili böyle bir dileğiniz var. Ee, İnşallah yüzünüz gülecek bu konuyla ilgili arkadaşlar. Kısa da bir zaman kalmış. Evet, şimdi şöyle biraz da tabağımıza bakalım. Küçük bir e, toplu para. Yani küçük bir toplu para derken çok büyük bir miktar değil ama şöyle dertlere derman, güzel, toplu bir para geçecek diyor elinize. Şans var arkadaşlar. Şans, hane içerisinde şans. Ee, yıldız bakın çok güzel. Ee, simgesi, yıldız simgesi olarak görüyorum hane içerisinde. Açık, aydınlık hane e, gittikçe daha da e, güzelleşiyor. Sinirli bir figür hane içerisinde, kızgın, sinirli bir figür, siz ya da sevdiklerinizden biri birazcık kendini artık çekecek, yani daha sakin davranacak. Ee, inşallah o da hane içinde güzel yansıyacak. İsminde soy isminde U harfi olan, haneye negatif bir etki veren veya bir işle ilgili bir sıkıntı vermeye çalışan bir kişi. Bu kişinin gözyaşları var, geri dönüp gidiyor. Bir sıkıntısı var, kendi sıkıntısıyla uğraşacak arkadaşlar. Ee, bir şey yapacaksınız, bakın bir şeye başlayacaksınız ama e, zor, yapması zor bir iş olabilir. Bakın çok böyle bütün gücünüzü toplayıp bir taşı yerden kaldırıyorsunuz. Bütün gücünüzü toplayıp başaracaksınız ama. İnşallah da başaracaksınız. Evet, bu arada L, U, E harfleri görüyorum. Haberleşmeler görüyorum. İsminde, soy isminde bu harfler olan bir kişiyle haberleşmeler görüyorum. Bir konuyla ilgili kalbiniz kırılmış, üzgünsünüz. Biraz da böyle gerçekten sevdiklerinizin ilgisine ihtiyaç duyuyorsunuz ama bir yok sanki ya. Olması gereken yok ya da orada ama e, yani öylesine duruyor gibi. Hiçbir şey yapmayan bir insan gibi. E, tam böyle duygularınızın karşılığını alamıyor gibisiniz arkadaşlar. Bu sizi düşündürecek. Düşündürecek kararlar alabilirsiniz. E, kendinizle ilgili, ilişkinizle, evliliğinizle, partnerinizle ilgili. E, çünkü ona ihtiyaç duyduğunuzda yanınızda olmayan bir insan. Hani bir noktadan sonra şey diyebilirsiniz. Hani neden olsun ki bu noktadan sonra artık diyebilirsiniz arkadaşlar. Boynunuz bükülmüş, biraz kırgınsınız. E, partnerin çabası olacak mı? Olacak ama biraz böyle sanki sizin içinizi soğuttuktan sonra olacak. Yani öyle bir durum söz konusu. Evet sevgili dostlarım, falımı sonlandırıyorum. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın diyorum. Aynı zamanda videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Yeni İnstagram hesabım Yıldız ile Falname. Oradan da desteklerinizi bekliyorum ve bana ulaşabilirsiniz dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.